Ben padişah mıyım? Padişah. Öyleyse şimdi ben size emrediyorum. Gelin devletinizin başına geçin diyor.
Başbakan Tayip Erdoğan padişahlığını ilan etti. Partisinin İstanbul İl Danışma Meclisi toplantısında konuşan Erdoğan, yeni eğitim sistemi eleştirilerine yanıt verdi.
Ben padişah mıyım? Padişah. Öyleyse şimdi ben size emrediyorum. Gelin devletinizin başına geçin.
Fatih'in on üç yaşında Osmanlı tahtına geçtiğini hatırlatan Erdoğan, altmış altı ayı savundu.
Bu da onları rahatsız etti. Ne yaptılar? Gösteriler yaptılar. Niye rahatsız oluyorsun ya? Bırak.
İmam Hatiplerin orta kısmını açtıklarını ve hasret döneminin bittiğini söyleyen Erdoğan, seçmeli derslere yapılan eleştirilere de yanıt verdi.
altmış altı ay deyip çocuklarımız zekidir evvelallah. Başta Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamber'in hayatı olmak üzere veliler ve öğrenciler bir dizi seçenek arasından tercihte bulunup bu dersleri görebilecekler. Veliler çok rahatsız oldular. Ya sen gene gönderme. Seçmeli ders bu. İstersen gönderirsin, istersen göndermezsin. Ve buyurun Kürtçe'de seçmeli dedik. Bakalım ne kadar talep olacak. Göreceğiz.
Erdoğan yine medyaya çattı.
Bizim bir endişemiz yok.
Erdoğan, Başbakan bizi eleştiriyor diyorlar. Ne yapacaktım, sizi okşayacak mıydım dedi. Erdoğan C H P'ye de yüklendi.
İşte bizim eksiğimiz burada.
C H P'nin Oslo süreciyle ilgili açıklamalarına yanıt veren Erdoğan, Oslo belgeleri deyip elinizde salladığınız o belgeler Kılıçdaroğlu'nun Sosyalist Enternasyonel'de imzaladıklarını örtmez diye konuştu.
Biz yavrularımızı istiyoruz. Bu millet seçmeli ders bu. İstersen gönderirsin, istersen göndermezsin. Ama senin böyle bir dersin ol, derdin olmadığına göre gönderme.
Erdoğan, Oslo'da benim talimatımla devlet terörü sonlandırmak için görüşme yapmıştır dedi.
Ben padişah mıyım? Padişah. Öyleyse.